Koyunculuk Rehberi, çiftlik kurulumundan karlı bir işletmeye koyunculuk nedir ve koyunculuk neden tercih edilmelidir? Merhaba koyun severler. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere koyunculuk hakkında çok detaylı bir rehber sunuyoruz. Eğer koyunculuk nasıl yapılır veya başarılı bir koyunculuk işletmesi kurmak için nelere dikkat etmeliyim diye düşünüyorsanız, bu video tam işte size göre. Bu videoya tüm dikkatinizi verebilirsiniz. Koyunculuk, düşük yatırım maliyetleri ve farklı gelir kaynaklarıyla dikkat çeken bir iş modelidir. Ve günümüzde koyunculuğa talep her geçen gün artmaktadır. Et, süt ve yün gibi ürünleriyle sürdürülebilir kazanç sağlar. Ayrıca organik ve yerel ürünlere olan talebin artması koyunculuğu daha da cazip bir iş haline getiriyor. Bu videoda koyunculuk serüveninize sağlam bir başlangıç yapmanız için ihtiyacınız olan her şeyi konuşacağız ve sizleri detaylıca bilgilendireceğiz. Doğru altyapıdan sağlıklı sürü yönetimine, ürünlerinizi pazarlamaktan işinizi büyütmeye kadar tüm detaylar işte burada. Adım bir. Çiftlik kurulumu ve doğru altyapı. Koyunculuğun temeli doğru bir çiftlik kurulumundan geçer. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken birkaç önemli nokta var. Arazi seçimi ve otlak yönetimi. Koyunlar doğal otlaklarda mutlu ve sağlıklıdır. Ayrıca doğal otlaklarda beslenmeleri size yük olmamaları demektir. Bu da kazancınızı artırır. Doğru arazi seçimi, yem maliyetlerinizi düşürmenin ve koyunlarınızın verimini artırmanın ilk adımıdır. Su kaynaklarına yakın, drenajı iyi ve iklim koşullarına uygun bir arazi seçmelisiniz. Ayrıca otlakların düzenli olarak dinlendirilmesi ve yönetilmesi önemlidir. Bu sayede size daha uzun zaman hizmet edebilir. Barınak ve altyapı. Koyunlarınızı rüzgar, yağmur ve aşırı sıcaktan koruyacak şekilde tasarlanmış bir barınak inşa edin. Böylelikle koyunlarınız zor hava koşullarından strese girmez ve her zaman verimli olurlar. Kış aylarında soğuktan koruyacak ısı yalıtımı ve yaz aylarında serinlik sağlayacak havalandırma sistemlerine de dikkat edin. Bu şekilde hastalıklardan uzak hayvanlarınız olsun. Yem depolama alanları, karantina bölmeleri ve doğumhaneler gibi ek yapılar da çiftliğinizin işleyişini kolaylaştıracaktır. Su kaynakları ve sulama sistemleri. Koyunlar yıl boyunca bol miktarda temiz suya ihtiyaç duyar. Otomatik sulama sistemleri veya yağmur suyu toplama yöntemleri hem maliyetlerinizi düşürür hem de sürdürülebilir bir çiftlik yönetimi sağlar.
Adım iki. Sürü seçimi ve sağlıklı yönetim. Koyunculukta başarının bir diğer anahtarı doğru sürü yönetimidir. İşte dikkat etmeniz gerekenler. Doğru ırk seçimi. Hedeflerinize uygun koyun ırkını seçmek, işinizin başarısını doğrudan etkiler. Yanlış ırk seçimi ise size zaman ve para kaybettirir. Bu yüzden seçiminizi en başta titizlikle yapmalısınız. Et üretimi. Dorper, Suffolk gibi ırklar hızlı büyüme oranları ve kaliteli etleriyle bilinir. Süt üretimi. Sakız gibi ırklar yüksek süt verimi için idealdir. Yün üretimi. Merinos, dünyanın en kaliteli yününü sunar ve tekstil sektöründe büyük bir talep görür. Sağlık yönetimi. Parazitler, enfeksiyonlar ve diğer hastalıklar koyunculukta karşılaşabileceğiniz en büyük sorunlardır. Düzenli veteriner kontrolleri, parazit tedavileri ve aşı programlarıyla sürünüzün sağlığını koruyabilirsiniz. Ayrıca karantina uygulamaları yeni koyunların sürüye zarar vermesini engeller. Üreme ve kayıt tutma. Lambing yani kuzulama sezonunu optimize etmek için koyunlarınızın üreme döngülerini iyi takip edin. Düzenli kayıt tutarak hangi koyunların en verimli olduğunu belirleyin. Verimsiz olan koyunları sürünüzden mutlaka çıkartın ve dışarıdan titizlikle yeni koyunlar ekleyin. Bu, sürünüzün genetik kalitesini artırmanıza yardımcı olur. Adım üç. Verimliliği artırma ve ürün çeşitliliği. Verimliliği artırarak koyunculuk işletmenizin kazancını en üst seviyeye çıkarabilirsiniz. İşte dikkate almanız gereken stratejiler. Besleme programı. Koyunlarınızın sağlıklı büyümesi ve yüksek verim sağlaması için dengeli bir beslenme programı hazırlayın. Kaliteli ot, tahıl, mineral ve vitamin takviyeleriyle besleme yaparak hem et hem de süt üretimini artırabilirsiniz. Unutmayın, beslemeyi en iyi şekilde yaparsanız size mutlaka verimlilikte geri dönüşü olacaktır. Süt ve süt ürünleri üretimi. Koyun sütü yüksek besin değerine sahip olduğu için büyük bir talep görür. Düzenli sağım ve hijyenik süt toplama yöntemleriyle kaliteli süt üretebilirsiniz. Sütü doğrudan satabileceğiniz gibi peynir, yoğurt ve dondurma gibi katma değerli ürünlere dönüştürerek kazancınızı artırabilirsiniz. Özellikle koyun sütü peynirleri gurme pazarında çok popülerdir. Yün kesimi ve işleme. Koyun yününden elde edilecek gelir, işletmenizin yan gelir kaynağı olabilir. Yünü keserken ve işlerken doğru teknikler uygulayarak daha yüksek kalitede ürün elde edebilirsiniz. Ayrıca yünleri sınıflandırarak tekstil sektörüne daha yüksek fiyatlarla satabilirsiniz. Pazarlama ve satış stratejileri. Koyunculuk ürünlerinizi pazarlarken güçlü bir marka yapmak önemlidir. Sosyal medya, e-ticaret platformları ve yerel pazarlardan faydalanarak müşteri kitlenizi genişletebilirsiniz. Ürünlerinizi organik, yerel veya doğal gibi etiketlerle sunarak daha fazla dikkat çekebilirsiniz.
Adım dört. Karlılığı ve sürdürülebilirliği sağlama. Koyunculuk işinizde uzun vadeli başarı, karlılık ve sürdürülebilirlik dengesini kurmanızla mümkün. Maliyet analizi ve gelir artırımı. Başlangıç ve işletme maliyetlerinizi düzenli olarak analiz edin. Yem, sağlık hizmetleri ve işçilik maliyetlerini kontrol altında tutarak kazancınızı artırabilirsiniz. Ayrıca ürünlerinizi katma değerli hale getirerek satış fiyatlarınızı artırabilirsiniz. Sürdürülebilir çiftlik yönetimi. Çevre dostu uygulamaları benimseyerek hem doğaya katkıda bulunabilir hem de işletmenizin uzun ömürlü olmasını sağlayabilirsiniz. Doğal gübre kullanımı, yenilenebilir enerji kaynakları ve otlak yönetimi sürdürülebilir koyunculuğun temelidir. Geleceğe yatırım ve işinizi büyütme. Gelir kaynaklarınızı çeşitlendirin. Koyun sütünden yapılan özel ürünler, organik gübre üretimi veya çiftlik turizmi gibi yenilikçi iş modellerini araştırın. Ayrıca sürü büyüklüğünüzü artırarak ve yeni pazarlara girerek işinizi genişletebilirsiniz. Sonuç: Koyunculukta başarı için harekete geçin. Evet koyun severler. Bugün koyunculuğun tüm yönlerini detaylı bir şekilde ele aldık. Artık bu işe başlamanız için ihtiyacınız olan bilgiye sahipsiniz. Doğru bir planlama ve azimle koyunculukta başarılı bir işletme kurabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlara yazın, cevaplayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, koyunculuk serüveninizde başarılar.